Günaydın. Günaydın sevgili dostlarım. Uykudan kalktım, bir baktım kazma kürek sesleri. Hava girmiş. İnanılmaz, Allah'ım güç kuvvet versin Rabbim. Ama seviyor bu işleri, çok seviyor. Bakar mısınız? Kuş sesleri, kürek sesleri, doğa sesi. Çok güzel. Günaydın Havva.
Günaydın.
Sabah sabah bir uyandım, gözümü açtım. Nasıl güzel yaptı ya, nasıl güzel. Ana. El arabasını getireyim mi içine atmak için?
Yok. Sonra alırım ben.
Çok güzel hava sevgili dostlarım. Bakalım bugün yine haber bekliyorum hastaneden. Hayırlısı inşallah. Havva da işe başlayacağı için yetiştirmeye çalışıyor burayı. Ekimi hazırlayalım ki sonra fidelerimizi alacağız, ekimlerimizi yapacağız. Tarlamızı, bahçemizi hazırlayacağız. Domatesimizi, biberimizi. Allah nasip kısmet ederse. Hava! <laughs> Çiftçi Havva. <laughs> Asma ağaç mı deniyor ona? Asma ağacımızdan ilk yapraklarımız ve onlarla ilk defa dolma yapıyoruz.
Tabii hava olmasa ben hayatta yapamam, o ayrı bir konu. <laughs> Onu oradan toplayacağım da <laughs> pişireceğim de edeceğim de iç hazırlayacağım da falan da filan. Havoş, pek perişan bir halde gözüküyorsun.
Efendim? <laughs> Ben mi?
<laughs>
Rüzgar var dışarıda ya, ondan saçım bozuldu. Bahçede gezdim şimdi.
He, duramadı gene. Daha biz bir, bir saat oldu geleli. Gelir gelmez gözüne çarpan otu alıyor, yoluyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Yaprak topladı, onu yaptı, bunu yaptı, arabayı boşalttı. Allah güç kuvvet versin her zaman Rabbim.
Amin cümlemizi.
Ha. E, yakında da işe de başlıyorsun.
Rabbimin izniyle.
İnşallah üç dört güne başlıyor. Ben de böyle bahçede oturup onu bekleyeceğim. İnşallah Allah bana güç verir, ona yemek yapar beklerim.
Amin. Amin. İnşallah.
İnşallah. Yani. <laughs> Ellerine sağlık canım benim. Kolay gelsin.
Afiyet olsun bir tane.
Allah. Vidalı şey takmak gerekmiyor mu? <laughs>
Fark etmez. İyi mi uzunluğu?
İyidir.
Yani.
<laughs> Hava iyi ki var. Hava iyi ki var. <laughs> Evimin erkeği. Evimin erkeği. Süper. <laughs> Ellerine sağlık.
Güzel oldu.
Çok. <laughs>
Ona da bir dübel çakabilirim. O da... Ay çok güzel kokuyor.
Şimdi ben <laughs> e, Havva'yı eşimle dostumla tanıştırıyorum. İlk önce kankimle tanıştırdım, Süheyla ablayla. Şimdi de Durdu ablaya getirdim. Durdu abla aşağıda tarladaymış. Şu tarlaya ineceğiz. Bu çiçekleri falan gördü.
Bu çiçek de daha güzel.
Sen gel şuradaki çiçeklere bak. Gel gel gel. Durdu ablanın.
Diloşum, şunun güzelliğine bak Diloşum.
Kız bunların tek tek Durdu abla bakıyor her şeyine, biliyor musun?
Oy maş.
Şunlar şunlar.
Bundan var mı sende?
Yok.
E alsak da diksek?
Durdu abla her şeyi bilir, merak etme.
Şunu, şu nasıl?
Ay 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 ay. <laughs> Durdu ablanın çiçeklerine gel, meşhurdur o. O internette de meşhur oldu. Bak bak.
Of maşallah.
Ta karşıdakiler bassa şey o.
Ha?
Ta karşıdakiler diyorum ben şunlar.
Ha, şuraya bakar mısın? O ne çiçeğiymiş?
Şey ne diyorlar ona, bir şey diyor da.
Ha.
Oradakinden işte.
Ha ondan
Ondan mı?
Hı hı, ondan.
olması lazım.
Başka renk nerede? Sarı var.
Gel bak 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 bak.
Kırmızısı var.
Bak bak. Ha.
Oradan oradan aşağıdan gelelim dedi. Şuradan gelin de dedi.
Şunları nasıl koyuyor çatılara, nasıl koyuyor ya? Nasıl uzun?
Şeyi gelişte diyor, or yandan gelin de gelelim dedi.
Güncel mi Diloş?
Hani buradan gelin dedi. Şöyle dolaşıp buradan gelelim dedi.
Tamam öyle yaparız, ineriz biz şimdi.
Ha, ha tamam.
Şunları çekeyim de. Ay aman aman aman. Bak hele bak bak bak. Şuradakilere gitmek istiyorum. <laughs> Sevgili dostlarım, size muhte... Ay, kız bu ne çiçeği böyle ya? Bu ne? Bu kadar baksana bak bak bak.
Aa, bir saniye bir şeye benziyor Diloş.
Aslan ağzı mı? Bu ne çiçeği bu ya?
Yok aslında ağzı değil.
Allah Allah.
Bak. Bir şeye benziyor bu ama.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bu tohumdan mı oluyor? Neyden oluyor?
Bak karşıya çek Diloş. Sarı çiçeğe bak.
Ha? O şey işte oradaki kapının önündeki şunların güzelliğine bakar mısın? Şöyle beni çeksene şu çiçeklerle. Aman da aman. Aman da aman. Şunların kokuyor mu bari? Kokmuyor ama nasıl güzeller. Düşme. Ay çok güzel ya.
Ha yanam gelsinler. Fotoğraflar çekiyorlar çiçekler burada.
Geliyoruz. Arama gelin.
Ha tamam.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Hii, şunlar çok tatlı bir şey ya. Şunlar yaklaştır şunlara. Çok güneş seviyor herhalde. Güneşe dönmüşler. Durdu ablanın.
Gel, geliyor, geliyor dedim ben.
Biz gitmiyor muyuz yanına?
Gider sonra sonra gidersin. Gelsin bakalım bir de.
İyi tamam.
Oturak o, yorulma sen. Şu, şu şeye sandalye oturuyor mu falan?
Şu çok güzel ya şu.
Hı, tam, tamam işte bak.
Kelebek diyormuşsun öyle. Aynı dona benziyor.
Ben kelebek diyorum buna zaten.
He.
İşte bak orada bak hep kalkacak bunlar.
He.
Çok işte fideler fideler bak.
Dur da abla giderken ver oldu mu bana?
Tamam tamam tamam.
Boş saksılarımız vardı, onlara
Ay bir
Tamam.
dikelim.
gelinciklere bakar mısın?
Bak hep e, açtılar horları acık acık dik yedim bak. Bunlara bak.
Ay çok güzel.
Bak si, bu siyahlısı.
Of. Sen nereden buldun bunları ya?
Orada bak. Ben bunları bu pazardan aldım. Kaç sene önce bu öyle çuvaldırım ben bana.
Ha.
Bak bak buna bunun tohumunu ayrı alacağım ben. Bir göbeğe sar bak.
O da başka değil mi?
Göbeğe sar. Buna buna bak buna bak. Göbeğe sar.
Abo. Çok güzel. <laughs>
İşte, bu işte bunlara bak bunlara.
Durdu abla, şu aşağıdaki nane mi?
Ha.
Maşallah.
Ee, şi- şimdi şunlar bir açacak.
Çok güzel ya.
Geçen sene çektiydi. İşte bak bordalığa bak yine bak borda.
Neyden açacak Durdu abla? Hangi, hangi renk açacak?
Ama iyi olmadı. Ee, pembe açıyorum. Kırmızı açıyorum.
Şundan mı?
Yok değil o.
Daha açmadı başka.
Değil. Ee, beyaz açıyorum. Yavraz açıyorum. Çeşit hepsi.
Bak üstünde var zaten şeyi.
Yok onlar değil onlar.
Onlar değil yavrum, şunlardan bahsediyorum.
Onlar şunlar, şunları sen çektiydin ya geçen sene.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Daha açmadılar şimdi.
Evet evet. Ot, bu da ot gördüm, ot gibi.
O ben, ben de öyle der. Yoldum durdum bunlar da ben öyle beydanda bunlar. O çok oluyor çok.
<laughs> Hadi gidelim. Nereden gidiyoruz?
Buradan inelim aşağıya. Ya bir de fazla otlarını
Kuş ses.
Buradan mı iniyoruz Durdu abla?
yolamadım. Ha, oradan inelim ama bak aşağıya eğileceksiniz.
Diloş sen eğilebilecek misin?
Eğilirim.
Bilmem ben oradan mı gideceğim?
Ay bak bu da şey, kar topu muydu?
Bak, o sarıyı çektin mi böyle sen orada?
Ha. Sen ne diyorsun, çekmem mi?
Ee? <laughs>
Çekmem mi? Çok güzel ya. O, ortancalar da açınca burası tam olay oluyor biliyor musun?
Yavaş yavaş şey tutuyorum bunu sen. Oo, ben cennetteyim ben.
Dere?
Durdu abla evlatlık alsana beni.
<laughs> Ali.
Ha bu dere için.
Ha bu dere için. <laughs>
Ay Diloş bu çok, ben bunu araştırmam lazım.
Neydi adı?
Sen al, al git bir götür onu dik.
Limon nanesi mi?
Limon nanesi.
Ha ben bunu araştırmam lazım.
Limon, limon, limon gibi ne güzel kokuyor değil mi?
Bak harika, limon nane karışımı bir şey.
Herhalde. <laughs>
Akarsuyumuz da var, deremiz de var sevgili dostlar.
He, e, bunu biz az e, şey yaptık, e, çukurlaştırdık. İşte boruyu
Balığın var mı Durdu abla bunun içinde?
anlamadım.
Balık yok mu?
Balık yok.
Vallahi atsan olur kız.
Ga, kaplumbağa oluyor o. Şey kaplumbağası. Karette karette.
<laughs>
Tamam.
Ne o? Lororo, lororo.
Loloroso.
Şu.
Evet.
Ha.
Çok pahalı bir maruldur ve şifalıdır. Ve çok kıymetli bir maruldur.
Ha.
Pırasalarına bak.
Bunu kok.
Bu neymiş? Bu da... Nereden? Şey uzmadım bu. Aa, ko uzaktan bile kokusu geliyor.
Şey o. E, yemeklere konan fesleğen işte şey reyhan.
Reyhan. Reyhan da alalım abi belki.
Çok buna bak. Çok.
Ee, şimdi bugün alalım.
Senle biz görüşeceğiz de.
Daha çok görüşeceğiz.
Aşkım gör.
Bugün alacağını al.
<laughs>
Bugün değil. Yerimi hazırlayayım.
Ha, hazırla ondan sonra.
Ha.
Yerimi hazırlayayım. Evi biliyorum nasıl olsa.
Ha.
Domates, domateslerim benim.
Durdu abla salatalık kabak mı ne?
<laughs> Yok çiçek.
Çiçek mi bu?
Çiçek. Gelin muma böyle parası indi açtım da çok güzel olur bunlar.
Neyse Durdu abla. E seninle daha çok görüşeceğiz. Durdu abla senden ne istiyorum şimdi giderken biliyor musun?
Patlıcan bunlar.
Marul, to marul fidesi istiyor. Biraz belli yaptım.
Tamam dolaşacağız şimdi şöyle bakalım.
Heh.
İsteyen de çok. Kendim de dikeceğim daha.
Bir sıra diksem yeter bize.
Bakacağız. Tamam yeter yeter.
Ya oy anam oy anam oy oy oy.
Tamam. Bak bir, biri biri kavun.
Sen lahana dolması yiyor musun?
He.
Öbürkünden. Ha, sar, tam sarmalık olmuşlar bunlar.
Dilo. Su su Dilo su su dokunamıyorsun.
Ha.
Bu kara lahana mı?
Ha, dokunamıyorsun o kadar güzel.
Kara lahana bana yasak. Yasak aşkım bana.
Yasak mı?
Yasak.
Hii, yeşil soğana bak. Maşallah subhanallah. Allah seni nazarlardan korusun.
Subhanallah diye subhanallah. <laughs> Ha,
Bak fidelerine bak fidelerine.
Yalnız domatesler çiçek açmış.
bunlar karpuz.
Bir çeker misin?
Maşallah seversin.
Bu oturak altına naylon koymamışsın. Unutmuşsun onu. Büyüdüler orada. Şimdi sökeceğim ben onu.
He.
Bir yere dikeceğim.
<laughs> Hadi gidelim.
Şunlar ne Durdu abla?
Bamya.
Bundan önce hazırlamam lazım. Ben böyle cennetin içine düşeceğimi bilmiyordum ki.
Bir de o.
<laughs> Ben bu akşam onu belliyim.
Hazırla.
Tamam mı?
İşte ben de e, Ula'da teyzemgil var. Cuma günü oraya gideceğiz. Bana getirme diyor. Benimkinden hiç olmadı diyor. Bayağı getir diyor.
Aşkım sende fazla kazma var mı?
Hepsinden diyor.
Durdu abla.
Anladın.
Fazla kazma.
Alırız ya.
Ha?
Alırız.
Yok bana çok.
Fazla.
Çok güzel ya. Durdu ablayı özlemişsinizdir. Bahçesini de özlemişsinizdir diye sizleri getirdim buraya sevgili dostlarım.
Ben ya çok, çok seviyorum. Bak su bedava şey. Su bedava hiç.
Dereden.
Dereden. Onun ne oldu? Sana güzel karpuz.
Dere yosunlu olduğu için.
Bahçenin güzelliği. Şurada pazılara bakın.
Ben şifalı da az daha devletler mesela boru var.
Pazılar kocaman kocaman olmuş.
Borunun içine şöyle yukarı, ileride burada yukarıdan o ucu orada bunun dibinde.
Oh.
Narlan dibinde. Olur, uzundur.
Çölüstan'ın karası.
Ha, parası. Şu patlıcan, sekiz patlıcan.
Aa.
Şu uzun patlıcan.
Sivri.
Ha.
Tatlı biberin arası.
Tatlı biber bunlar işte ama ince ince tatlı biber yok. Çok.
Buradan da böyle su akıyor şakır şakır. Mis gibi.
O ileride domatesin içinde
Ve Durdu ablanın tarlası.
çok güzel.
Beyaz, beyaz. Acı biber.
Bir de, bir de Arap biberi var. Beyaz şu kadar şu kadar Arap biber var. Beyaz beyaz şu kadar.
Neden?
Bunların içinde vardır Durdu abla.
Tohumu var onun zaten de koymadım diyor.
Ee, bak.
Kabaklara.
Bunu kopa, bak bunda yok. Bu çiçek bir şeyden oldu zaten bundan hepsi de. Bu çiçeğe koydum, ondan aldım tohumu ben.
Ha. Ana o, ana o.
Ha.
<laughs> Ay.
Öyle.
Ben bayılıyorum zaten kabaklarına.
Ben de seviyorum da bu yıl ben e, tüplerdim, erkenden çıkardım, bunları yapmadım.
Olsun daha ne olsun.
Olsun ben sonra.
Yaklaştır. İki tane birden. Şu peçeteyi de versene ıslak mendil. Kız bunlar kocaman olmuş. Yemiş benim kızımı. Nasıl alacağım? Dur kızım dur. Dur dur.
Eme eme de şişmiş hayvan.
Önce şey yaptık, kanatmış. Bir de küçük varmış ya. Gitmiyor değil mi bir yere? Şey sıksana onun üstüne. Nasıl da biliyor ona yardım ettiğini. Heh. Bak bak koy. Üç tane kene bir yerde. Önce dezenfektan sıktık yüzde doksan dokuz. Öldüren bayıldılar. Gitmiyorlar değil mi bir yere? Ha?
O vardı Diloş. Çünkü ensesine şey sürdün gelmezdi.
Bir tane daha var küçük kız. Burada dört tane ya. Bak. Bak. Şimdi aşkım iyice bol bol dök. Bol bol doldur doldur.
Yoğun biraz da iyi bu.
Yarası çok kötü sevgili dostlar. Dört tane kene. Bakar mısınız? Dur dur senden çekinir. Sen ver bana. Dur. Çek çek sen. Bak. Ha, sen çek. Gel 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 gel. Aşkım dur son şeyimizi yapalım. Mikrop kapma bak çok. Ah. Dur yavrum dur. Ah niye böyle yaptın ya? Gel gel gel.
Yandı herhalde Diloş.
Yanmaz ya bu yakmaz.
Neyse şöyle yapayım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Ana bu iş çok fena. Bu sene çok kene var çocuklar. Sevgili dostlarım, bu videoyu bu ameliyatla bitirelim biz. Çok üzüldüm. Dört tane kene boynuna. Baksana, göstersene dört tane. Bir tanesi canlı hala, bak bak. Gelip o da benim üstüme atlamasın. <laughs> Sevgili dostlarım, kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın. Bu saatten sonra veteriner de oldum. Öpüyorum sizleri. Bay bay.